Bizi gerçekten bu ülke için umutlandıran, hakikaten bu ülkede Atatürk'ün değerini bilen iş insanları var dedirten bir töreni yapacağız. Hemen kısa tutacağım. Değerli Ahmet Eren ve çok sevgili oğlu Cem Eren. Bu iki insan biz 19 Mayıs'ta burayı hizmete sunarken ki şimdi burada söyleyeyim, burayı bize kullanma olanağı veren Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'a huzurlarınızda şükranlarımı sunuyorum. Onun değerli çalışma arkadaşlarına, Murat Özkan'a, Serdar İdelere, sevgili Bektaş Aslan'a ve diğer arkadaşlara şükranlarımı sunuyorum. Bu açılışı yaparken Ahmet Eren aşağıdaki binayı gördü. Biraz sonra içeriye girerken eski halini göreceksiniz. O bina tescilli bir bina değil. Bu bina tescilli. Biz burayı Profesör Doktor Muammer Aksoy yerleşkesi yaptık. Atatürk Düşünce Derneği Genel Merkezi. Aşağıda Cem Eren Kültür Merkezi olarak bugün hizmete sunuyoruz. Sonra göreceksiniz. Ve o binayı restore edebilmemize, onarabilmemize Ödemiş Kültür ve Tabiat Varlıkları Daire Başkanımız temin etti. Büyükşehir Belediye Başkanımızın da oluruyla burayı şimdi ilk defa bir büyük toplantımızı kendi salonumuzda yapma olanağına kavuştuk bugün. Bu nedenle son derece mutluyum. Sizleri daha fazla üşütmek istemiyorum ama ben aşağıya inmeden önce 4 plaket takdim etmek istiyorum izninizle. Birisi Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'e. Niye? Sayın Özgür Özel sadece buraya geldiği için değil. Sevgili arkadaşlar, şunu bilmenizi isterim. Özgür Özel Atatürkçü Düşünce Derneğimizin üyesi.
Evet.
Özgür Özel, neyse şimdi yanında böyle çok bir şey söyleyip de şey yapmak istemiyorum ama şunu söyleyeyim. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'na aday olduğu gün ilk kurumsal ziyaretini şu binada bize yaparak, bunu da basının önünde ifade ederek gönlümüzü fethetmiş bir sevgili başkanımız. Onun için izniniz olursa şimdi sevgili Özgür Özel'e plaketini takdim edeceğim. Teşekkür ediyorum. İnşallah 31 Mart'tan sonra 1 Nisan'da da genel merkezde zaferinizi kutlamak için geleceğiz.
Teşekkür ederim.
O zaman da milletimiz adına bir teşekkür edeceğiz.
Teşekkür ederim.
Fahri üyesi olarak bize verdiğiniz destek için şükranlarımı arz ediyorum. Sağ olun, var olun.
Hayırlı olsun.
Vallahi buralar içeriye girmenin de mümkün olmadığı bu haldeydi.
Maşallah sizi görünce.
Şimdi şuralar bizim idari ofislerimiz olacak. Burası Atatürk Müzesi ve sergi salonu olacak. Burayı biz belediyemizle, Büyükşehir Belediye'miz protokol yapacağız. Burada bu eski, az önceki yani eski bağ evi sonradan restore edilmiş var. Orada yerleşiyorlar. O girişi de ahır, üstü de koğuş.
Ses deneme 1 2 3. Teşekkür.
Merhaba.
Efendim alayım ben. Hoş geldiniz.
İyiyim.
Onur Bey yerine otursun arkadaşlar.
Sağ olun, benim için de öyle. Hoş geldiniz.
Bağlıdır. Birinci yüzyılda hala yaşayan tek Kemalist ideolojidir. Bizzat Türkiye Büyük Millet Meclisi, Gazi Meclis'in belli bir çoğunluğunun eliyle bu yolda bugün buraya gelerek
Evet, Sayın Özlem Toker'i ve konuğumuzu da.
Kartal Şubesi adına vesile olmak da bizim için bir onurdur efendim.
Önümüze ışık tutmaya devam ediyor. Aynı diğer kaybettiğimiz değerlerimiz gibi. Bugün partisine Türkiye'de birisi oy verecekse bunun için hangi üç gerekçeyi seçmenlere partimizin sunduğunu söyledi. Özden Toker'le beraber aynı olurdu ama muhalif olmasaydı, ama onun yaratılışında öyle yandı. Cumhuriyet'in 100. yılında Atatürk'ün emaneti bu cumhuriyette. Arkadaşlar bugün Atatürkçü Düşünce Derneği'nin hem kurucusu Muammer Aksoy'un katledilişinin yıl dönümünde hem de onun adına dernek genel merkezinde yapılan bir düzenlemenin açılışı için buradayız. Sayın Genel Başkan davet etmişlerdi. Arkadaşlarımızla birlikte geldik. Şimdi zaten basına da açık olan törene hep birlikte katılacağız.
Efendim, İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Akşener bugün partisinin grup toplantısında sizden bir cevap beklediğini ifade etti. Eskişehir'de AK Parti ile tuhaf bir ilişkimiz olduğunu ima eden bir konuşma yaptı Özgür Özel. Eski Genel Başkanınız Kılıçdaroğlu'na gidin sorun, referandum döneminde ve partimiz kurulduktan sonra CHP İYİ Parti'den bir kuruş para aldı mı dedi. Ne söylemek istersiniz?
Şimdi ben gerçekten çok şaşırdım bu konuşmaya. İki ihtimal var. İhtimallerden bir tanesi Sayın Genel Başkanımız Ciddi şekilde yanıltılmış. İkincisi de Sayın Genel Başkan <laughs> bizden kavga etmek istiyor. Ben Sayın Genel Başkan'la kavga etmeyeceğim. Bunun kimseye bir faydası yok. Bir kez daha da söyleyeyim. Muhalefete muhalefet etme gibi derdimiz yok. Eskişehir konuşmamda bahsettiğim mevzu şu. Sayın Akşener'e yanlış aksettirildiğini düşündüğüm. Benim bahsettiğim aday şu an AK Parti'nin adayı. Benim dediğim geçmişte birlikte olduklarımızı bugün saray karşımıza çıkarıyor derken İYİ Parti'den milletvekili seçilen, Millet İttifakı oylarıyla milletvekili seçilen kişi bir siyasi yan kesicilikle, bir siyasi dolandırıcılıkla Recep Tayyip Erdoğan'a muhalefet etmek üzere Eskişehirlerden oy istedi ve gitti Adalet ve Kalkınma Partisi'ne katıldı. Ben saray geçmişte birlikte olduklarımızı bir takım imkanlar yaratarak karşımıza çıkarıyor derken Eskişehir'deki AK Parti adayını kastettim. Benim ne Kemal Bey'e sormaya ihtiyacım var ne bir başkasına. Ben Meral Hanım'ın kişisel olarak da partisinin de bahsettiği konulardaki namusuna, dirayetine ben kefilim. Bu konuda hiçbir şey yok. Mesele benim açımdan bir yanlış anlaşılmanın düzeltilmesi boyutundadır. Bahsettiğim <laughs> İYİ Partili, İYİ Parti'den seçilip AK Parti'ye geçen Eskişehir'deki milli irade hırsızına laf ediyorum. Yoksa İYİ Parti adaylarına niye edeyim? İyi insanlar deyip başka bir şey demiyorum.
Efendim iki sorum olacak izninizle. İlki Can Atalay ile ilgili dün mecliste okutuldu ve dokunulmazlığı düşürüldü. Birincisi bu, bir de bununla ilgili Sayın Meclis Başkanı'nın Numan Bey'in de oturumda olmaması da vardı. İkincisi de yine Sayın Akşener'in billboardlarla ilgili bir açıklaması olmuştu. Ankara ve İstanbul'da özellikle asılmasına izin verilmediği yönünde bu iki.
Billboard meselesini de duydum, şaşırdım. Sorup öğreneceğim. Yapabileceğim bir şey varsa benim çözmem gereken derhal gerekli müdahaleyi yaparım. Öyle bir şey olduğunu düşünmem. İkincisi Numan Kurtulmuş. Yani teşbihte hata olmaz, daha iyi anlatabilecek bir şey yok. Anayasaya karşı suç işlenirken yaptığı hareket siyasi deve kuşu. Sen kafanı kuma gördüğün diye gövdenin de içinde bulunduğu ortamda olanlar olmuyor değil. Sen yurt dışına çıkacaksın, yetkiyi Bekir Bozdağ'a bırakacaksın. Bekir Bozdağ okutacak, sen bu anayasa ihmalinden sorumlu olmayacaksın. Böyle bir şey yok. Bu deve kuşu misali kafasını gömmektir. Sorumluluktan kaçmaz. Hatta çıkıp da kendisi okusaydı buna göre çok daha dürüst bir tutum olurdu. Bunu görmek lazım. İkincisi, yapılan iş tamamen anayasaya aykırı ve büyük bir gaflet var. Büyük bir hata var. Hatanın kendisi şu. Anayasa ne diyor? Kesinleşen karar okutulursa.
Kesinleşen karar mı okutuldu arkadaşlar? Okutulan karar Yargıtay'ın Anayasa Mahkemesi'ni yok sayan kararı. Anayasa Mahkemesi'ni yok sayan Yargıtay kararının okutulmasıyla milletvekilliği mi düşer? İyice şuurlarını kaybetmişler. Yani ne yaptıklarını da bilmiyorlar. Birinci derece mahkemesinin kararı okunsa kesinleşen karar düşer. Onu okutamıyor. Çünkü kesinleşmedi. Anayasa Mahkemesi kararı bozdu. Anayasa Mahkemesi hak ihlali var dedi. Kişiye yönelik karar olduğu için bozuldu. Yargılamayı durduracaksın, serbest bırakacaksın, gelecek milletvekilliğini yapacak. Ama o kadar artık kontrolsüz ve hukuk tanımaz olmuşlar ki Yargıtay'ın Anayasa Mahkemesi kararını tanımayan birinci kademe mahkemesine doğru yaptın dediği kararı okutarak milletvekilliği düşürüyorlar. Yani akıl almaz bir şekilde kek tarifi okutsalar daha anayasa uygun olurdu. Çıkıp vanilyalı kek tarifi okutsalar anayasaya daha uygun olurdu. Koskoca meclis, milli iradenin tecelligahı kimlerin eline kalmış? Vay vay vay. Bekir Bozdağ'ın elinde dün yapılan iş bir anayasa katliamıdır. Bu vakitten sonra artık akıl almaz bir şey. Yani bir de çeşitli yöntemler yok, tekrar başvuru olacakmış da, yani çocuk mu kandırıyorsunuz siz? Bu kadar mı olur artık? Bir de şunu söyleyeyim, çok soruldu, belki soracaksınız, belki şey. Dün meclis niye kapalı oturuma geçti meselesi. Arkadaşlar bu meclis iç tüzüğünü hani böyle çok övünmeyi sevmem ama bir yerde övüneceksem herhalde burada övünürüm. Arkadaşlarımızın yaptığı iş son derece doğru bir iş. İç tüzük gereğince kapalı oturum talep edildiği anda kapalı oturuma geçilir. Gerekçeni anlatırsın. Eğer karar kapalı oturumda okunsaydı diyorlar ki tartışmalar gizli mi olacak? Karar aleniyet kazanmamış olacaktı. Ve kapalı oturumda okunan bir karar, kapalı oturum tutanakları 10 yıl açıklanamadığı ve 10 yıl süreyle bu konuda görüş beyan edilemediği için karar kapalı oturumda okutulacak ama kamuoyunda aleniyet kazanmadığı için, Hataylılara biz sizin milletvekilinizi düşürdük diyemedikleri için ve kapalı oturumdan sonra gidip içeride ne yaptıklarını anlatamayacakları için 10 yıl süreyle bu rezalet ertelenmiş olacaktı. Tabii kapalı oturumda kararın okutulması yerine oturumun sonlandırılıp tekrar açık oturuma getirip okutulmasıyla kendilerince şekil şartı sağlamışlar. Ama bu sefer de okuttukları karar yanlış karar. Dediğim gibi anayasal olarak da hukuken de vicdanen de yok hükmünde.
Efendim bir de daha öncesinde bir Can Atalay'la ilgili miting yapma kararı almıştınız. Önümüzdeki süreçte bununla ilgili bir eylem planınız var mı?
Var. Cuma günü sabahtan toplanacak MYK toplantısında karar almadan hani gün tarih söylemem mümkün değil ama bir hazırlığımız var. Zaten biz bu Hukuka aykırılığı da, bu adaletsizliği de anayasaya da sahip çıkarak ve ayrıca hangi mağdur ve hangi mağduriyet varsa hepsine birlikte sahip çıkmak üzere Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bütün mağdur ettikleri ve Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bütün zulmettiklerini birbirlerine sahip çıkmak ve hep birlikte anayasal düzene sahip çıkmak üzere bir mitinge davet etmiştik. Maalesef şehit haberleriyle sarsıldığımız o gün mitingimizi iptal ettik. O mitingi yapacaktık. Önümüzdeki hafta sonu bu mitingi yapmakla ilgili bir niyetimiz var. Hava şartları, iklim, ulaşım koşulları da değerlendirerek kesin karar Cuma günü verilecek ve kamuoyuna mitingin gün ve saati paylaşılacak.
Efendim,
Efendim, aday belirleme mesainiz de devam ediyor. Mustafa Sarıgül'ün Ordu Büyükşehir Belediyesi için aday gösterileceği söyleniyor. Neler?
Mustafa Bey'in Kocaeli, Ordu ve Gaziantep'te Büyükşehir Belediye adayları belirlenmedi. O sürece yönelik olarak o il başkanlarımızla, o il milletvekillerimizle bir teması, bir sohbeti olmuş. Kendisi bana da partinin vereceği görevlerden kaçmayacağını söyledi. Ancak henüz o konuda verilmiş bir karar yok. Bir karar verirsek sizlerle paylaşırız.
Efendim İzmir,
Efendim benim de bir sorum olacak.
Buyurun.
Başak Demirtaş'ın İstanbul Büyükşehir Belediyesi için adaylığını koyacağı kamuoyunda konuşuluyor. Böyle bir durum söz konusu olunca olursa şayet Sayın İmamoğlu'nu bu durum etkiler mi? İkinci bir sorum da İstanbul için DEM Parti ile yeniden bir işbirliği olur mu?
Sayın Demirtaş Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıdır ve kanunlara göre tüm vatandaşların koyabileceği siyasi iddiaları koyması gayet normaldir. Bu konuda herhangi bir değerlendirme yapmak doğru olmaz. Sayın Ekrem İmamoğlu 2019 seçimlerinde İstanbul İttifakı'yla seçilmiş ve onu seçenleri memnun etmiş bir belediye başkanıdır. Onun başarısı ya da başarısızlığını bir değerli hanımefendinin adaylığı üzerinden değerlendirmek nezaketsizlik olur. Ama Ekrem İmamoğlu kendisine oy verenleri pişman etmemiştir. Kendisine oy verenleri memnun etmiştir. Adaylığını da bu temelde sürdürmektedir.
Efendim İzmir için de bazı tepkiler gelmişti. Özellikle ilçelerde bir değişiklik ihtimali var mı? Bir de Ankara malum Çankaya bekleniyor, Kadıköy bekleniyor, İstanbul Bakırköy. Bunlar bu hafta sonuçlanır mı? Ne diyorsunuz?
İzmir için yani her aday ilan ettiğinizde ilan edilmeyen adaylar, yakınları bir rahatsızlık duyabilirler, tepki olabilir. Bugünlerde hele hele İzmir adayları açıklandığı noktada herhalde tarihimizin en az olumsuz tepki alan ve en olumlu tepki alan listesi. Cumhuriyet tarihinde 6 kadın belediye başkanının görev yaptığı yere ve son durumda 3 kadın belediye başkanımızın olduğu yere 9 kadın belediye başkanı görevlendirdik. Öyle kıyıdaki köşedeki 20 bin nüfuslu 3 ilçeye değil, Cumhuriyet Halk Partisi olarak 600 bin 700 bin nüfuslu Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalelerine, Karşıyaka'ya, Konak'a, Karabağlar'a toplam 9 ilçeye kadın adaylar koyduk. Biz özde, böyle sözde değil özde kadınları siyasete katacağımızı söylüyorduk. Önümüzdeki dönemde de bu arkadaşlarımızın kent suçlarına karşı ve İzmir'i güzelleştirmek, İzmirli'nin beklediği hizmetleri sağlamak için oralara bu kadar iyi yetişmiş kadınların eli değince İzmir'deki memnuniyeti herkes görecek. Biz bir de gençleşme vaat ettik. 30 aday gösterdik. 9'u kadın, 14 tanesi 40 yaş altı. Eğitimleri iyi. En az bir yabancı dil bilen, iki yabancı dil bilen, üniversite eğitimlerinin üstüne yüksek lisans yapmış arkadaşlarımız, belediyecilik eğitimleri almış arkadaşlarımız, pırıl pırıl arkadaşlarımız. İzmir'in hak ettiği bir listemiz var. Örneğin görevi bırakan arkadaşlara da hiçbir sözümüz yok. Bornova Belediye Başkanı Mustafa Üdü kötü bir belediye başkanı değildi. Ancak görevlendirilmedi. Paylaştığı mesaj, partime katkı olabilecek her yerde seçim sürecinde çalışmak istiyorum diye. Ben kendisine WhatsApp üzerinden teşekkür ettim. Telefonla teşekkür ettim. Bir kez de buradan teşekkür ediyorum. İzmir'de öyle şimdiye kadar en az tepki alan listedir. Geçmiş dönemlerde de olmuştur, diğer siyasi partilerde de olur. Burada bir kişi seçiyorsunuz, birden çok kişi hak ediyordur, kendine hak görüyordur. Ama verilen karar bir kişiyi adaylaştırmak, diğer adayları elbette kişisel olarak bir hayal kırıklığı olabilir. Ama bu çok hızlı atlatılır. Önemli olan partinin önce ve daha da önemlisi İzmir'in kamunun menfaatleridir. Onu hep birlikte telife mecburuz. Çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.